Daha öncesinde varikosel ameliyatı geçirmiş bir erkeğin yine varikosel saptanma oranı var mıdır diye sorular oluyor. Bu da olabilir. Daha önce varikosel ameliyatı olsa dahi yine varikosel ortaya çıkabilir. Bunu tabii ki bizim androlog arkadaşlarımız, yani bu işe özelleşmiş ürolog arkadaşlarımızın değerlendirmesi ve ona göre tekrar bir ameliyat gerekiyorsa bunu planlaması uygun olacaktır. Varikoseli olan erkekler eğer ciddi bir varikosel söz konusuysa şu bakımdan önem arz edebilir. Birincisi testiste, yani erkeğin yumurtalığında lokal bir ısı artışına sebep olacağı için varikosel, yani bir varikosel dediğimiz şey bir varis netice itibariyle oradaki kan dolaşımı da orada spermlerin daha fazla ısıya maruz kalmasına sebep olacaktır. Halbuki spermler fazla ısıdan olumsuz yönde etkilenirler ve hareketlilikleri veyahut da DNA bütünlüklerinde bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Sayısı iyi olsa dahi eğer olguda varikosel ağrıya sebep oluyorsa ya da başka tür sorunlara da sebep oluyorsa yine ürolog tarafından değerlendirilip cerrahi tedavisi mümkün olabilir. Bazen de yaşam stil değişiklikleri de ağır kaldırma veyahut da başka şeyler var. Onu bizim ürolog arkadaşların değerlendirmesi daha doğru. Ona bağlı da olabilir. O zaman bu yaşam stil değişikliklerini de yapmaları gerekir. Kısaca AMH adını verdiğimiz sıklıkla artık kullanılan antimülleriyen hormon nedir diye sorular çok sık geliyor. Antimülleriyen hormon esasında yumurtalığın, her iki yumurtalığın total kapasitesini öngören bir kan tahlilidir. Genellikle de adetin başı, ortası, sonu gibi günlerden çok büyük oranda etkilenmez. Yani herhangi bir an genellikle bakılabilir. AMH'sinin düşük olması bir kişinin, bir kadının bize yumurtalık kapasitesinin azaldığını gösterir. Hele hele birinin altına düşüyorsa bu yumurtalık kapasitesinin azalması bundan sonra yapılacak olan tedavilerde elde edilebilecek total yumurta sayısının azlığına işaret edebilir. Bu bakımdan önemlidir. Bir de tabii ki ben çok düzenli adet görüyorum. Yaşım belki 40 civarında olabilir. Çok da düzenli adet gördüğüm için benim AMH'm niye düşük diye bir sorular gelebiliyor. Ya da daha genç yaşlarda da düzgün adet görürken, düzenli adet görürken AMH konusu hiç gündeme alınmayabiliyor hastalarımız tarafından. Halbuki AMH Çok çok düşük olsa dahi kadınlar düzenli adet görebilirler. Ancak belirli bir süre sonra maalesef adet süreleri daha kısa aralıklarla olmaya başlar. Örnek olarak 20 günde bir, 21 günde bir gibi. İşte bu noktada ciddi bir şekilde dikkatli olmak lazım. Bu fazla atlanırsa daha sonrasında daha uzun periyotlar başlar. Yani 40 günde bir, 45 günde bir, 2 ayda bir gibi. İşte bu safhada artık yumurtalık iyice tükenme yoluna gitmiştir. Tüplerden birinde şişkinlik varsa çıkartmalı mıyız? Eğer tüp tıkalıysa ve tıkalı olduğu HSG filminde gösteriliyorsa veyahut da laparoskopi yaptığımızda böyle bir şey söz konusuysa ve o tüp düzeltilemez bir durumdaysa o zaman ya transfer öncesi çıkartılmalı veyahut da rahimden ilişkisi kesilmelidir. Ancak bu durumda şunu da söylememiz gerekir. Rahim filmi sırasında bir tüp daha şişkin görülebilir ama tüp geçirgense, yani açıksa o zaman bu tüpü çıkartmak gerekmeyebilir. Yine hastalarımız arasında zaman zaman sorulan bir soru. Tüp bebekte düşük riski artıyor mu? Veyahut da rahim neden bir gebeliği kabul etmez? Şimdi bu durumda tabii ki şunu söylemek lazım işin en başında. Tüp bebek tedavilerinde düşük riski daha yüksektir algısı bir kere doğru değil. Ama tüp bebek tedavileri tabii ki doğal bir tedavi ya da doğal bir gebelik başlangıcı gibi başlamıyor. Zaten ona yönelik de gebeliğin tutunabilmesi ya da bazı hormonal dengelerin sağlanabilmesi için gereken tahliller yapılıyor ve eksik olan ona göre telafi ediliyor. Dolayısıyla bunu tüp bebek tedavisine bağlayamayız, düzgün bir tedavi sürdürüldüğü sürece. Bu tür çocuğu olmayan insanlarda düşük riskleri daha yüksek olabilir. Neden dolayı dersek o zaman yine rahimle ilgili sorunlar olabilir. Rahimle ilgili doğuşsal gelen sorunlar olabilir. Hacmen küçük rahimler, rahim içi yer kaplayan oluşumlar ya da perdeler, yapışıklıklar, daha önce geçirilen düşükler, kürtajlara bağlı. Eğer öyle bir durum varsa tabii ki bunun öncelikle düzeltilmesi lazım. Ya da bunun dışında yine embriyonun genetiğiyle ilgili bazı problemler olabilir. O zaman da bu genetik araştırmaların yapılması lazım. Ya da yine embriyonun rahim içerisine yerleşmesini engelleyen hormonal sebepler yanı sıra bağışıklık sistemiyle ilgili sorunlar olabilir. O zaman da bunları araştırmak, eğer böyle bir şey varsa bunun tedbirini almak lazım. Yoksa her kişiye sıradan aynı şeyi yapmak ile gebelik oranları arttırılamaz.
Daha önceki tüp bebek tedavilerinde başarısız olmuş olan çiftlerde bir sonraki transfer için tabii farklı yöntemler kullanabiliyoruz. Bunlar arasında acaba tutunmayı olumsuz yönde etkileyen bir sebep bulabiliyor muyuz? Bunu araştırıyoruz. Çünkü bugün geldiğimiz noktada tıbben %60 oranında bir bölümüne bu tutunmayla ilgili problemlerde bir sebep ortaya koyabiliyoruz. Eğer bir sebep ortaya koyabiliyorsak ona yönelik, bunlar arasında genetik problemler olabilir, rahim iç tabakası ile ilgili sorunlar olabilir, rahimle ilgili sorunlar olabilir veyahut da bağışıklıkla alakalı bazı problemler olabilir. Bunların tespiti durumunda ona göre tedbirler alıp bir sonraki uygulamayı o olumsuz ögeyi ortadan kaldırmaya yönelik girişimlerde bulunarak transferi gerçekleştirebiliyoruz. Ki bunların sonunda gebelik oranları, bu başarısız olmuş çiftler için konuşuyorum, yüksek olabiliyor. Bir hastamızdan şöyle bir soru geldi. Yerinde hareketli 2 milyon sperm, morfolojisi 0, sağlıklı gebelik şansımız var mı? Şimdi bu tür vakalar sıklıkla karşılaştığımız vakalar. Zaten tüp bebek ya da mikroenjeksiyon dediğimiz sistemde de bu hastalara çare olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yerinde hareketli de olsa, hareketli sperm olduğu sürece tabii ki bizim ürologlarımız, androloğumuz, bilhassa infertiliteye yönelik olan ürologlarımız bu hastalarımızı değerlendiriyorlar ve önden bir tıbbi tedavi gerekiyorsa onu da veriyorlar. Ama böyle dahi olsa netice itibariyle bu hareketli spermler, yani canlı olduğu sürece bazen yumurta aktivasyonu sistemleri de kullanılarak, ki bunlar arasında kalsiyum iyonofor ya da piezo dediğimiz bir sistem var. Bunlar kullanılarak sağlıklı embriyolar elde edilebiliyor ve dolayısıyla sağlıklı çocuklar olabiliyor.